Merhabalar sevgili izleyiciler, Olay Televizyonu'nda yayınlanan İnce Bakış programına hoş geldiniz. Bundan böyle yeni yayın döneminde, yeni gününde, yeni saatinde Olay TV ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Efendim programımızda dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye çalışacağız. Programımızda sosyal paylaşım siteleri Facebook ve Twitter'dan bizlere soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Bu haftaki yeni yayın döneminde ilk konuğum AK Parti Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Öztürk. Sayın Öztürk, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk Necmi Bey. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Yeni yayın döneminin hem Olay TV hem sizlere de hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Öztürk. İsterseniz Bursa kamuoyu sizi yakinen tanıyor ama yine tanımaları için kendinizi kısaca tanıtır mısınız efendim?
Hay hay.